Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta Don't Get Rizzed oynayacağız. Bir tane adam varmış, bize bir şey yapacakmış. Biz de ondan kaçacakmışız. Bakalım başarabilecek miyiz? Ama öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi ben ne yapıyorum? 15 tane et var. Ha, oyunun başında bana anlattı aslında biraz da ben çok okumadım. Eti çal, bir şey yap, böyle bir şey olacak dedi. Bakalım ne olacak? Oo, şimdi, ha 15 tane ete burası açılıyor galiba. Şimdi et. Bir tane adam var galiba buralarda. Böyle gezen koca kafa bir şey olması lazım. O bana bir şey yapması lazım.
Just got out of the gym for the fifth time today.
Geçemiyorum. Ha, C ile. Oo. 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 Tamam.
Life.
Abi et. Aha.
If you get close, you know what'll happen.
Şurada bir duvarda bir şey gösterdi bana. Alalım. Bir tane etimizi bulduk. Acaba bu yaratık nerede ya? Bu yaratık şimdi karşımıza çıkarsa sıkıntı.
You know what'll happen.
Buralarda yok. Buralardan geliyor bunun sesi. Et lazım. Aha. Duvar gösterdi bir et daha.
You know what'll happen.
Acaba yaklaştıkça mı gösteriyor ya? Bir et daha bulduk. Güzel, iyi, süperiz. Spin var bir beleş. Spin çevir. Ne geldi? Bir spin daha. Çevir. <laughs> Niye bir spin daha ya? 25 coin. Sağ ol. Teşekkürler. Aha biri geldi. Aa, orada et var, git al. Şuradan geçelim. O zaman bu eğilip geçtiğimiz yerlerden bu geçemiyor. Ha, green key lazım. Yeşil elektar lazım. Elektar, elektar. <laughs> Bu arkadaş niye konuşuyor ya? Arkadaş gülüyor sadece. <laughs> Aha burada bir şey var. Bu ne? Ha, SA. <laughs> Meğerse bir insanmış ya. 3 tane bulduk. Bu yerlerde neler var? Bu arkadaş galiba. Ay, nerede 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 nerede? Nerede kral, nerede? Gördün mü? Aha gördüm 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 onu. Ay. Geldi. Ne pis bir şeymiş ya o. Aa, tipini yediğimin çirkini. Pörtlek gözlü, pörtlek. Pörtlek pörtlek gözleriyle benim gibi yakışıklıyı avlamaya çalışıyor ya pişi. Bak bakayım bende öyle göz var mı? Gel gel. Sende öyle göz var ama gel. Tamam, o arkadaş artık uzaklaşsın da biz çıkalım buralardan. Ha, şurada bir et varmış. O ete nasıl gideceğiz? Şöyle gidebiliyoruz mu? Buralardan. Aha peşimizde gibi. Peşimizde gibi. Bu ne? Wall. Patlat patlat patlat. Yes. Ya dinamit yok. Aa! <laughs> Çok korktum bir an. Aşırı korktum. Ama karşımdaymış. Karşımdaymış. Karşıda et var. Tamam git buradan. Gitti galiba. Vah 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 vah. Çok komik ya. Çok komik kral. <laughs> Son güle niye güler? Bu ne? 2x speed mi? Yok, istemem. Şimdi biz bir şeyler bulmamız gerekiyor ama et dışında yani. Ay! <laughs> Geliyorum lan, geliyorum manyak. <laughs> Abi et dışında yani oyunun gösterdiği etler dışında bir şey de bulamadık ki adam akıllı. Ay! Az daha var ya bak şurada bir gigachad çıkıyordu. <laughs> Az daha rizleniyorduk ha. Az daha gigalanıyorduk. Nereye gittin?
Vasıfsız nereye gittin?
It's faster than water. It's faster than wind can blow.
Vasıfsız. Ay! Gelme gelme gelme.
Something that life.
Aman be gelme be. Aman sana be. Ne pis insansın ya yaratık.
If you get close, you know what'll happen.
Hani ben kral, ben hiçbir şey bulamıyorum ya. Aa, et falan da yok. Bu nereden çıkacağı belli de değil.
Life. If you get close, you know what'll happen.
Ha, green orası. Ama et yok. Et. Et arttırsak. Ha, tüm etleri 113 Robux'a veririm diyor. İyi güzel, o belki alınabilir ya.
You gonna hide.
Çok böyle bulamazsak artık alırım.
You can't escape the vibe.
Vah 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 vah. Ya senin gülüşünde meymenet yok. Senin her yerin gigachad olsa ne olur be? Neredesin? Neredesin Giga? Bana bak Giga.
I got the baby.
Ya et yok. Abi her yerde gezdiğimi düşünmekteyim yani. Et yok. Neyse gezeyim biraz ben.
My it's faster than water flows.
Sen bir şeyler biliyorsun gibi. Ama bunun elinde mavi anahtar var. Şu anahtarı nereden aldınız ya?
Faster than wind can blow.
Ben daha ona dair bir şey göremedim bile. Neyse gezmeye devam. Oo, levyemiz varmış bir de.
You think run the riz?
O hold the tool out. Aa, girişte abi levye varmış.
Please.
Bir şey gösteriyor şu an.
I've been risen since 1982.
Biz onu almamışız ki. Gidelim bakalım bu bizi nereye götürüyorsa.
My life. If you get close, life.
Ha, iyi ki de ben o safe arenaya gittim ya.
If you get close, you know what'll happen.
Nereye geldim? Ha, oo. Oo. White. Oo, elektar ve et.
Run the riz.
Oo, şu karşıda da var da ora bizlik bir şey mi?
Please.
Bir anahtar var.
I've been risen since 1982.
Bu ne bu ya? Tornavida var, et var.
My faster than anything faster than water flows.
Tamam, umarım. Ay sen, ha tamam, sen bizdensin. Şimdi kırmızı anahtarı bulduk. Ha, gösteriyor. Abi ben en başta hatalıyım ya.
It's faster than wind can.
<laughs> Ben o levyeyi nasıl almadan çıkarım ya?
It's something that my whole life.
Tamam, şimdi kırmızı yere gideceğiz.
Is that
Şuradan nerede? Aha, eti de bulduk. Güzel. Aç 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 aç. Gir. Tamam böyle hop.
why resist when you can resist?
Hop bidik. Hop bidik. Hop bidik. Hop hayt. O orada da başka odaların içini gösteriyor. Tamam. Bu da şimdi kapıyı gösteriyor da. Bu buraya git diyor.
Hey, and now it's time to
Yok kral, ben oraya gidemiyorum ki. Yanlış geldik. Dur. Yanlış gösterildi. Yanlış navigasyon. O zaman şöyle olacak. Heh. Tamam, buradan geçeceğiz. Yeşil kapıyı bulacağız. Bu arada kapıların yerini falan göstermesi iyi olmuş ya. Çünkü hatırlıyorsanız buna benzer bir oyun oynadık.
why resist when you can resist?
Zulüm oldu. Yani kapıyı falan bulmak zulüm oldu. 3 gün sürdü. O yüzden böylesi hoşuma gitti. Teşekkürler oyun yapımcısı. Sağ ol canım, bizi düşündüğün için teşekkür ederiz.
You can't run.
Aha, yeşil kapıyı da bulduk. Gir bakayım yeşil kapıdan içeri, aç.
It's inevitable.
Gir. Burada da bir et vardır. Bir de bir alet vardı. Ay. Ay.
My riz is just faster than anything ever.
Ay. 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 Aha, mavi elektar. Elektarlar koltuğun altında kalık. Beni ara. Git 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 git. Nereden? Şu an iyiyiz ya. Etlerde bir eksiğimiz var ama.
I have known my whole life.
Herhalde onda buluruz. Etlerde ufak bir eksik var, olmadı.
If you get close, you know what'll happen.
Alırız ya. Safe nerede o? Aha, o oralarda.
You can run, but I know you'll miss me.
Siz onunla oynayın kral. Ben şöyle gideyim kral. Aha, et.
I got you.
Harbi diyorum et. Harbi et çıktı. Aha, aha, yakınımda. Yakında bir yerde bu. Yakında, yakında, yakında. Tamam, git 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 git. Çıkma buralardan. Aha, mavi.
My is just faster than anything
Dur, et var mı? Ay, şurada et var ya. Oraya nasıl gidebilirim? Şöyle gidebilir miyim?
life.
Gelme.
Aha. Harbi et. Harbi diyorum et bulduk ha. Ne olur ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Yemin ediyorum çok üzülürüm. Oh güzel. İyi geldik. Tamam aç. Evet. Oh iyi ilerledik ya. Gerildim ama şu ana kadar iyiyiz. Karakter. Revive, revive. You will receive. Yes, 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 yes. Lütfen. Revive, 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 revive. Okay, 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 okay. Okay, okay. Ha? Okay, okay, oh. <laughs> Az daha var ya bütün itemler gidecekti ya. Abi uğraşamam. Saçma sapan şeyin içine düştük de öldük yani. Olacak iş değil ya. Gerçekten olacak iş değil ya. Oğlum sakın gelme bak, elimde bomba var ha. Şş, elimde bomba var sakın. Sakın diyeyim yaklaşma. <laughs> Çok komik ya. Kendi anlatıyor kendi gülüyor. Nereye geldik ya? Çıkmaz sokağa geldik ya. O ne dead? Benim ölüm, benim ceset burada mı? Burada benim cesetim mi var? Galiba orada benim cesetim kalmış da. Niye gidemiyoruz ya? Ya çok çirkin gülüyorsun ya. Sana ben bir gülmeyi öğreteyim bak. Vah vah diye gülünmez. Ha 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 diye gülünür. Evet. Kaybolduk galiba şu an. Şu an kaybolduk. O dinamitli yeri bulmamız lazım. Oh duvarı bulduk güzel. Oh ölmeden geldik. Patlatalım. Oha. Patlatalım. Geçelim. Ya <laughs> ben buralarda ölmek istemiyorum. <laughs> Çok saçma olur ya. Abi canavara ölmedik. Geldik şu parkurda öldük ya. Gerçekten yani çok can sıkıcı oldu. Oh güzel. 3 tane etimiz kaldı. Bunları nereye açacağız şimdi? Buralarda. Ben bunda açılacak bir şey de görmedim bu arada ya. Nerede olabilir ki? Ne vardı ki? Vent falan mı vardı? Hiç görmedim bunda açılacak bir şey. Ora mı? Umarım sola dönünce çıkar. Tamam, umarım sağa dönünce çıkar. Umarım yakın bir yerde çıkar artık. Nerede ya bu? O kral hep doğru gidiyoruz da. Bak işte ya, biliydim böyle olacağını. Ha güzel tamam. Ya yol tıkanacak bir yerde ondan korkuyorum şimdi. 3 gün onu arayacağız ondan sonra. Aha et. Et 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 et. Et gidemiyoruz. Ete gidemiyoruz. Ete nereden gideceğiz? Şuradan olsa. Aha. Heh. Süper. Bulduk. Bir eti daha bulduk. Bir et de muhtemelen içeride buluruz şimdi. O hayt. Hayt. Hayt kolay. Tamam bir et de burada bulduk. Muhtemelen bununla da şimdi diğer açtığımız yerde bulacağız. Tamam. Şimdi nereye gidiyorum? Gigachad. Pörtlek gözlü Gigachad. Bununla şimdi nereye açacağız? Ben bunda da böyle açılacak bir yer göremedim yani. Hep renkli kapılar gördüm sadece. Oo, doğduğumuz yere geldik. Oo. Ha bura. Kral bende bir et yok. <laughs> Aha. Et mi o? Yemin ediyorum et. Yemin ediyorum et. Az daha var ya Robux'la alacaktım ha. Tamam 15.yi de bulduk. Sakın üstüme getirmeyin onu. Aha güzel. 15. eti de bulduk. Süper. Aç kardeşim. Gir kardeşim.
Ne oldu? Buradan hızlı çıkmam lazım dedik. Kaçabildim mi? Aha iyi, pörtlek gözlü gigachad geliyor. Kaç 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 kaç. Exit. Aha kapı kapanıyor. Hadi. Oh, Giga kırar bunu. Giga bunu kırar. Ne gülüyorsun Giga? Kaçtım işte yani. Başardım ve kaçtım.